İlginç, öyle değil mi? İçinde ne olduğuna dair tahminde bulunmak isteyen kimse var mı?
İçinde bir böcürt var.
Çok iyi Bay Thomas. Şimdi söyleyin bakalım bu böcürt neye benziyor?
Kimse bilmiyor.
Buraya ne zaman geldi?
Böcürtler biçim değiştirir. Kişinin en çok korktuğu şeyin biçimini alırlar. Bu yüzden son derece...
Korkunçturlar, evet. Neyse ki böcürtü kaçırmak için çok kolay bir büyü var. Hadi hep birlikte deneyelim. Asa kullanmadan lütfen. Tekrar edin. Ridiculous. Çok iyi. Biraz daha yüksek sesle. Dinleyin. Ridiculous.
Bu ders saçmalıkus.
Çok iyi. Bu işin kolay kısmıydı. Tek başına büyü yeterli değildir. Böcürtün işini asıl bitiren gülmektir. Onu çok komik bulduğunuz bir biçime girmeye zorlamalısınız. Şöyle açıklayayım. Neville, lütfen bana katılır mısın? Hadi, çekinmene gerek yok. Hadi. Merhaba. Neville, en çok neden korkarsın?
Profesör Snape.
Anlamadım.
Profesör Snape.
Profesör Snape mi? Evet, herkesi korkutur. Sanırım sen büyük annenle oturuyorsun.
Evet ama Böcürt'ün onun biçimine girmesini de istemiyorum.
Hayır. Girmez. Onun giysilerini düşünmeni istiyorum. Gözünün önünde sadece giysilerini canlandır.
Aslında onun kırmızı bir çantası var.
Bize söylemene gerek yok. Sen gördüğün sürece biz de görürüz. Şimdi ben dolabı açtığımda aynen şöyle yapmanı istiyorum. İzninizle. Şimdi Profesör Snape'i büyükannenin giysileri içinde düşün. Bunu yapabilir misin?
Ben mi?
Evet. Asa ile birlikte. 1, 2, 3. Düşün Neville, düşün.
Ridiculous.
<laughs> Çok iyi Neville, harika. İnanılmaz, evet. Arkaya geç Neville, herkes sıraya girsin. Sıraya girin. Herkesin en çok korktuğu şeyi gözünün önünde canlandırıp komik bir şeye dönüştürmesini istiyorum. Sıradaki Ron. Konsantre ol. Korkunla yüzleş. Cesur ol.
Hadi asayı kullan. Ron, asa hazır.
Ridiculous.
Evet. <laughs> Gördün mü? Çok iyi. Aferin. Mükemmel. Kesinlikle çok eğlenceli. Parvati, sıra sende. Evet. Korktuğun şeyi görelim. Dikkatini topla. Hazır.
Riddikulus!
<laughs> Sıradaki. Öne çık, öne çık. Bu harika. Çok eğlenceli. Riddikulus. Evet tamam, özür dilerim. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi hepiniz kitaplarınızı toplayabilirsiniz. Ders sona erdi. Teşekkür ederim. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Sonraki ders devam ederiz.